Depremin vurduğu Hatay'ın Reyhanlı ilçesinde ayakkabı üretimi yapan esnaf 1000 lira yevmiye ile çalışacak usta bulamazken yeniden geçmişteki günlere dönmek için destek bekliyor. Depremin vurduğu Hatay'ın ayakkabı imalatçıları Antakya ilçesinde enkaza dönen ekmek teknelerini büyük felaketin ardından Reyhanlı ilçesine taşıdı. Antakya ilçesine yaklaşık 50 kilometre mesafede bulunan Reyhanlı Sanayi Sitesi'nde yeniden üretime başlayan imalatçıların en büyük sorunuysa ulaşımın zor olması nedeniyle çalışacak usta bulamamak. Günlük 1000 lira yevmiyeyi gözden çıkaran imalatçılar usta bulamayınca çareyi ya kepenk açmamakta ya da makinelerin başına kendileri geçmekte buldu. Deprem öncesi ülke genelindeki erkek ayakkabı üretiminin %40'ını elinde bulunduran imalatçılar bugünlerde usta bulamadıkları için üretmekte güçlük çekiyor. İmalatçılar yeniden eski günlerine dönmek için Antakya ilçesinde bir sanayi sitesi tahsis edilmesini ve maddi desteklerin artmasını bekliyor.
Ya biz tekrar başlayacağız ama şöyle bir sıkıntımız var. Maddi sıkıntımız çok bugünlerde.
Destek alabildiniz mi herhangi bir destek?
Şimdi destekler başvuru yaptık. Bütün bankalarda aşağı yukarı kaç tane bankanın, kamu bankalarında başvuru yaptık.
Bir sonuç elde edebildim mi abi?
Şimdiye kadar bir şey vermediler. Yok şu yetersiz, yok krediniz yok, yok bizden çalışmıyorsunuz. Bankalar bazen söyledikleri de var. Tekrar eski halimize gelmemiz için önce Allah sonra devletimizin desteğini bekliyoruz zaten. Başka kimsemiz yok yani. Başka bir şey almadık.
Destek bekliyorsunuz.
Maddi hiçbir şey almadık burada.
Destek bekliyorsunuz abi.
Destek bekliyoruz her zaman.
Abi galiba makineler boş durumda. Makineler neden boş?
Yani eleman buraya gelmesi sıkıntısı çok. Birincisi hem yüksek ücretlerinden talepte bulunuyorlar.
Ne kadar
Hem esnaf sıkıntılı hem işçi sıkıntılı bugünlerde.
güven?
Antakya'da bu işi devam ettiriyorduk. İşimiz iyiydi, her şey güzeldi. Ama bu deprem olunca tabii ki herkes kendi şeyine düştü, yani derdine düştü.
Şu an derdine. Şu an neredeyiz peki abi? Şu an neredeyiz?
Şu an işte Reyhanlı'ya sağ olsun devletimiz bize Reyhanlı'dan yer verdi geçici olarak. Ha, biz buraya geldik, yerleştik, taşındık. İşte makinalarımızı getirdik. Kırılan makinalarımız var, bakıma gönderdik. Ya bizim şimdi devletten istediğimiz bize bir site yapmalarını istiyoruz. Bize bir site vermelerini istiyoruz. Ha böyle bir şey olursa bizim için çok güzel olur. Bu site olursa bütün esnaf bu çatı altında toplanır. Antakya'da da olsa daha da güzel olur. Bu çatı altında toplanır. Herkes işine çalışır, devam eder. Gidip gelmek de rahat olur.
Abi galiba burada binlerce kişi ekmek yiyordu depremden önce.
Abi tabii şimdi burada en ufak bir esnafın yanında hiç yoksa 10 kişi, 20 kişi çalışan var.
Binlerce kişi ekmek yiyordu.
Tabii yani bir esnafın mesela yanında 30-40 kişi, 50 kişi çalışanı bile var.
Şu an ama üretim yok.
Şu an üretim hiç yok.
Neden peki abi, de eleman sorununuz var galiba.
Eleman sorunumuz var.
İmalatta 9 yıldan beri imalat yapıyorum.
9 yıldan beri imalat yapıyorum. Abim de aynen takriben 10-12 yıldan beri imalat yapıyor. Dediğimiz gibi biz depremden önce eleman sıkıntısı evet çekiyorduk ama çok az çekiyorduk. Yani çünkü orada Antakya'da oturanlar var, hemen getiriyorlar, işçi bulabiliyorduk. Ama burada Reyhanlı'da şu an Antakya takriben 50 kilometre bir uzaklıkta. Onun için gelme sıkıntısı yaşanıyor, gitme sıkıntısı yaşanıyor. Yani bu sıkıntıyı bir türlü aşamadık. Şu an ortalama biz depremden önceki fiyatı 400-500 arasında yevmiye alırken şu an hemen hemen %100, 750 bin, bazı dallarda 1000 lira bile yevmiye kabul etmeyenler var. Biz bu durumda ne oluyor? Fiyat mecburen biz onlara verdiğimiz gibi fiyat yükseltiyoruz. Ayakkabının maliyeti artıyor. Ayakkabının maliyeti artınca bu sefer biz satış yapamıyoruz.
Sizin için de zor oluyor tabii ki bu süreç.
Tabii ki satış bu sefer bir müşteriye bizim depremden önceki sattığımız 300 liralık ayakkabıya şu an 500 lira istediğimiz gibi satamıyoruz bu sefer. Biz de sıkıntı yaşıyoruz.
Zor günler geçiriyorsunuz.
Zor günler yaşıyoruz.
Peki vatandaş bu durumu garipsemiyor musunuz? İnsanlar iş yok diyor ama siz eleman bulamıyorsunuz.
Ben açık ve ne söylüyorum? Şu an bu sitenin içine gelsen ortalama 1000-2000 işçi rahat alınır. Yeter ki ben çalışayım. Ama şu an bizim halkımız masa arkasında koltukta oturup maaş, para kazanmak istiyor. Yani bu da şöyle baktığınız zaman o da şu an mümkün değil. Türkiye genelinde %40 ayakkabı ihtiyacını karşılayan Antakya'dadır. Yani aslında önemsenecek bir yer.
Ama şu an eleman olmadığı için.
Şu an eleman olmadığından demin bahsettiğim gibi ilk konuşmamdan beri ben Antakya'da 1000 çift haftalık çıkardığım bir iş atölyemde şu an çıkardığım iş 100-150 çift. Bu tuzlu olanı alabilir miyim?